Allah'tan daha iyi hüküm veren kim vardır? Yoksa onlar cahiliye hükmünü, cahiliye kanunlarını, cahiliye hayatını, cahiliye yasalarını mı arıyorlar? Yani bu beyinsizler Rableri kendilerini adam yerine koyup, muhatap kabul edip, vahiy ile kendilerini şereflendirdiği halde onu bırakıp da cahiliye yasalarını mı istiyorlar? Cahiliyenin hükümlerini, cahiliyenin değer yargılarını Allah hükümlerine, Allah yasalarına tercih mi ediyorlar? Yani heva ve heveslerini, menfaatlerini Allah bilgilerinden üstün mü tutuyorlar? Çünkü cahiliye yasaları heva ve hevesler üzerine bina edilir. Cahiliye yasaları menfaatler üzerine oturtulur. Yoksa bu adamlar hem dünyalarını hem ahiretlerini mamur edecek, kendilerini hem dünya hem de ahiret mutluluğuna ulaştıracak Allah yasalarını bir kenara bırakıp da basit dünya menfaatlerini ön plana çıkaracak cahiliye sistemini mi arzu ediyorlar? Akıllı bir toplum için Allah'tan daha iyi hüküm veren, Allah'tan daha güzel yasa koyan kim vardır? Allah'tan daha alim kim vardır? Halbuki insan cahildir, Allah alimdir. Yani insan yasa yaparken hep menfaatlerinin etkisi altındadır. Menfaatleriyle hareket eder. Ama Allah'ın yaptığı yasalarında hiçbir menfaati yoktur. Kimseye bir ihtiyacı, bir müdahanesi yoktur Allah'ın. Ama yasa yapma yetkisini, kanun koyma yetkisini Allah'a değil de insanlara verirseniz, elbette yasa yapanlar kendi menfaatlerini ön planda tutacaklar. Yani yasaları hep kendi çıkarları doğrultusunda yapacaklardır. Yani yaptıklarıyla mutlaka kendileri için bir çıkar sağlamayı hedefleyeceklerdir. Mesela yasayı yapanlar hırsızlarsa elbette hırsızlığı ve hırsızları kayırıcı, eğer içkicilerse içkiyi ve içkicileri kayırıcı yasalar yapacaklardır. Yani toplumda hiçbir zaman eşitlik olmayacaktır. Toplumda tanrılar, kullar, yasa yapıcılar, o yasayı uygulayanlar, yönetenler, yönetilenler, ezenler, ezilenler, zalimler, mazlumlar, tanrılar ve kullar hep var olacaktır. Ama yasayı Allah yaparsa herkes onun yasalarının uygulayıcısı olarak, yani herkes kul olarak eşit bir konumda olacaktır.